Evet arkadaşlar. Şimdi eğitimden devam ediyoruz. Biz şimdi ne yapacağız? Şimdi şu detayları yaptık en son sizinle beraber. Biz burada mağazamızı açtık. Mağazamızın zorunlu özelliklerini doldurduk. Zorunlu detaylarını doldurduk. Nedir bunlar? Gönderi, iptal, iade adresleri. Bunun dışında IBAN bilgilerimiz gibi detayları doldurduk. Zaten şurada siz de görebilirsiniz. Eksik olan detaylar varsa panel sizi yönlendiriyor aslında. Eksik olan detayları doldurmanızı istiyor arkadaşlar. Bunları zaten siz dolduruyorsunuz. Bunları şimdilik siz doldurmuşsunuz gibi düşünelim ve bir sonraki aşamaya geçelim arkadaşlar. Şimdi biz ürün yükleme işlemleri yapmak için arkadaşlar katalog kısmından ürün ekle aşamasına geliyoruz. Ürün ekle aşamasına geliyoruz arkadaşlar. Şimdi şunu yapacağız. Hepsiburada kataloğunda bulunmayan ürün eklemek için burayı kullanıyoruz. Hepsiburada kataloğunda bulunmayan ürünlerinizi toplu bir şekilde yüklemeyi burada yapıyoruz. Yani toplu ürün yükleme alanı burası. Çok sayıda ürün arayın kısmı ise burada. Şimdi arkadaşlar şöyle, eğer hepsiburada da var olan bir ürünü siz listelemek istiyorsanız, örnek veriyorum, hangi ürün? Şu ürün. Örnek olarak siz dediniz ki ben bu ürünü aynısında bende de var, ben bu ürünü listelemek istiyorum mağazamda. Bunun barkod numarası varsa sizde ürünün barkod numarasını, ürün numarasını gibi ürün adını aratarak bu ürünü buluyorsunuz. Daha sonrasında mağazanızda detayları ekleyerek, yani stoğu, fiyatı vesaire ekleyerek siz de satışa açabiliyorsunuz. Şimdi biz bunları yapmayacağız. Biz bu ürünümüzü kendi ürünümüzü toplu bir şekilde eklemeye çalışacağız arkadaşlar. Şimdi bizim satış yapacağımız kategori hangisiydi dedik? Kozmetik tarafı. Kozmetik kişisel bakım kısmına geldik. Şimdi benim ürünlerim ne arkadaşlar? Güneş kremi. Ben güneş kremini önce listelemeden önce bir hepsiburada panelinde bunu aratıyorum arkadaşlar. Güneş kremi arattım. Daha sonrasında burada çok satanlar kısmını seçtim. Sonrasında bu ürünlerin geldiğini gördüm. Bakın bu ürünler geldikten sonra bir kontrol ediyorum. Birkaç tanesini kontrol ediyorum. Acaba bu ürünler benim ürünümle eşleşiyor mu? Bu ürünüm benim ürünümle benzer mi? Bu ürünler doğru kategoride mi? Bunlar önemli detaylar arkadaşlar. Dolayısıyla bu detayları kontrol etmek lazım. Şimdi kozmetik, evet benim kategorim de kozmetik, güneş koruyucu ürünleri, güneş krem losyonları. Dolayısıyla doğru güneş kremi yazıyor. Benim ürünüm de aynı şekilde aynı özelliklere sahip ve onlar da bu kategoriyi seçmiş. O zaman doğru, evet doğru ilerliyorum. O zaman ben kozmetik tarafını diyorum, güneş ürünleri diyorum, güneş krem ve losyonları diyorum ve indir diyorum arkadaşlar. Bu liste hemen iniyor arkadaşlar. <clears throat> Şimdi şablon bu şekilde arkadaşlar. Bakın şablonda ürün adı, satıcı stok kodu, barkod, varyant grup ID detayları gibi gibi detaylar, zorunlu ve zorunlu olmayan detayları veriyor. Siz buna göre bu şablonu doldurmanız gerekiyor arkadaşlar. Benim daha önce bu ürünüm trendyol tarafında satışa açıktı. Ben dilersem burada görsel numaralarını, yani görselleri de buradan alabilirim. Örnek veriyorum, ben şu şekilde bir detay yapabilirim. Trendyol diyorum. Şöyle şu şekilde bir düzenleme yapayım arkadaşlar. Palvina diyorum. Palvina Cosmetics diyorum. Tüm ürünler kısmı diyorum. Ve burada göründüğü gibi buradaki ürünlerimin görsellerini de aslında buradan alabilirim. Sistem buna izin veriyor yani. Şimdi ürün adı kısmını beraber dolduralım arkadaşlar. Ben neyi yayınlayacaktım? Güneş kremini yayınlayacaktım. Buradaki ürün adını aldım. Hemen yapıştırdım şuraya. Şöyle bir olduğu gibi yapıştırdım arkadaşlar. Şöyle bir bakıyorum. Güneş kremimi, evet, güneş kremi detayları doğru. Doğru ürünü seçmişim. Çünkü başka bir ürün seçmemek önemli arkadaşlar. Örnek veriyorum, bu nemlendirici. Bu nemlendirici. Buradaki ürün neydi tam olarak bakalım. Nemlendirici krem şu nedir? Şuna bakalım. Yüz temizleme jeliymiş. Ve diğerleri de zaten ikili üçlü ürünler. Şimdi doğru ürün detayını aldık. Satıcı stok kodu. Burada satıcı stok koduyla barkodu aynı seçebilirsiniz arkadaşlar. Zaten bunlar da size özel detaylar. Bunları siz doldurursunuz. Şu an ben direkt ürünün barkodunu veremiyorum sizlere. Varyant Grup ID trendyol tarafında mağazanız varsa arkadaşlar hali hazırda orada ne doldurduysanız varyant Grup ID'ye, barkoda, satıcı stok koduna aynı şekilde onları da yapıştırabilirsiniz. Ürün açıklamasını yine aynı şekilde yapabilirsiniz. Marka kısmını yine aynı şekilde doldurabilirsiniz arkadaşlar. Daha sonrasında desi, bir desi çünkü bu ürünler küçük. KDV 20, bu kozmetik tarafında 20 arkadaşlar. Garanti süresi olmadığı için 0 diyorum. Burada görsel kısmı şu şekilde arkadaşlar. Görsel kısmını nasıl dolduracağız diye bir soru geliyor bana şu şekilde. Eğer sizin ürünlerinizin görseli yoksa trendyol tarafında ya da web sitenizde başka bir yerde arkadaşlar, örnek veriyorum, ben bu görseli kaydedeceğim. Farklı kaydet diyorum. Bakalım doğru bir şekilde veriyor mu? Vermiyor. O zaman şöyle yapacağım.
Bu görseli örnek olarak şu an aldım. Hani siz bu şekilde yapmayın. Daha güzel bir şekilde alabilirsiniz. Örnek veriyorum. Şu görseli şöyle tıklarsınız arkadaşlar. Yani şuradaki yandaki detayların çıkmayacağı şekilde güzel bir görsel yakalamaya çalışırsınız. Örnek veriyorum. Şu görseli almaya çalışacağız gibi. Şöyle bir detay aldım. Bu görselde gelmedi sanırım bana. Bu görseli kaydetmeniz lazım arkadaşlar. Yani bir görsel almanız lazım bir yerden. Bu görseli örnek veriyorum. Sizin elinizde bu görsel var artık. Hatta şöyle yapalım. Şimdi print screen yapalım. Şöyle bir kırpıyorum şurayı. Hani örnek olması açısından hazırlıyorum sizlere. Siz daha sonra bunu çok daha detaylı bir şekilde yapabilirsiniz. Görsellerinizi siz kaydedersiniz bir yere. Şimdi ben bunu kaydet diyorum arkadaşlar. Daha sonrasında hepsiburada kısmına geliyorum. Görsel galerisi kısmına geliyorum arkadaşlar. Görsel yükle diyorum. Sonra buradaki download kısmına geliyorum ve bu görselimi yüklüyorum. Buradaki görselim geldi arkadaşlar. Bakın burada görsel adını kopyala seçeneği var. Buradaki görsel adını kopyala dediğinizde burada kopyaladınız. Sonra Excel'inize geliyorsunuz. Buraya yapıştırıyorsunuz. Bakın bu görsel artık buraya yapıştırıldı. Yani bu görsel numarasıyla bu ürününüz yayına çıkacak aslında. Buradaki mantık bu. Yani siz görsellerinizi bu şekilde alabilirsiniz. Örnek veriyorum. İkinci görseliniz, ürününüzün ikinci görseli hangisi? Şu görsel. Değil mi? O zaman şöyle yaparsınız. Tekrar yani örnek olması açısından size şu şekilde yapıyorum arkadaşlar. Siz böyle yapmayın. Çünkü daha kaliteli görsellere ihtiyacınız vardır diye düşünüyorum. Ben şöyle bir düzenleme yapıyorum. Sadece örnek olması açısından size bu şekilde veriyorum. Kaydet diyorum arkadaşlar. Sonra geliyorum. Tekrar görsel yükle diyorum. Görsel yükle diyorum arkadaşlar. Şunu yüklüyorum. Sonrasında görselim buraya geldi. Görsel adını kopyala diyorum arkadaşlar. Sonrasında burada görsel 2 kısmına bunu yapıştırıyorum. Gördüğünüz gibi görsel 1, görsel 2, görsel 5, 6, 7, 8 gibi devam ediyor arkadaşlar. Siz minimum 3 görsel, 4 görsel yüklemeye çalışın. Bu önemli bir detay. Çünkü ürünü satan nedir? Ürün adıdır, açıklamasıdır, görselidir arkadaşlar. Dolayısıyla bunların hepsini doğru yapmaya çalışın. Sonrasında bunları dolduruyorsunuz arkadaşlar. Markanızı dolduruyorsunuz, ürün açıklamasını dolduruyorsunuz. Variant Group ID şu şekilde. Örnek veriyorum bu güneş kremi. Bu güneş kreminin farklı bir rengi var mı? Örnek veriyorum sarısı, kırmızı, yeşili varsa şu şekilde yaparsınız arkadaşlar. Güneş Krem dedim arkadaşlar. Ve renk kodu ne? Siyah. O zaman siyah dedim buraya. Ondan sonra bir sonraki ürüne geldim. Bu varyant grup ID'yi şunu aldım. Aynısını aldım arkadaşlar. Siyahını aldım. Bu sefer beyaz. Beyazını yazdım. Ve grisi var diyelim. Örnek veriyorum. Ben bu sefer bunu aldım. Sonra buraya GR gri dedim. Şimdi burada arkadaşlar gördüğünüz gibi buradaki varyant grup ID hepsi aynı. Sadece değişen ne? Buradaki kodlar. Yani bu da rengi belirtiyor. Dolayısıyla buradaki sistem nasıl algılayacak bu ürünü? Bu ürünü aynı ürünmüş gibi gösterecek ve yanında kutucuk şeklinde farklı renkleri varmış gibi gösterecek. Bunu da bu şekilde siz düşünebilirsiniz arkadaşlar. Bu tür detayları siz de yapabilirsiniz. Bunlar önemli detaylar. Bu ürünün farklı bir rengi varmış gibi gösterebilirsiniz. Örnek veriyorum, Adidas ayakkabı diyelim. Buradan çok daha rahat bir örnek çıkartabilirim sizlere. <clears throat> Şimdi burada renk detayının olduğu bir ürün bulmaya çalışacağım sizlere arkadaşlar. Örnek veriyorum, şu üründe var mıdır? Bakalım. Şu üründe olduğunu düşünmüyorum. Şunda olabilir. Sadece siyahı var. Bakın eğer başka bir rengi olsaydı gösterecekti. Şuna bakalım. Burada vardır. Hayır, burada da yokmuş. Şurada, evet, şurada varmış arkadaşlar. Bakın burada aynı ürün kodu, aynı detaylar, sadece değişen rengi oluyor. Dolayısıyla siz de bu tür detayları yapabilirsiniz. Yani bu nereden besleniyor derseniz buradan besleniyor arkadaşlar. Burada varyant grup ID'si aynı, sadece değişen renk detayı olduğu için dolayısıyla bu ürünü alternatif rengi varmış gibi şu şekilde gösteriyor arkadaşlar. Bunu da size belirtmek isterim. Bunları siz dolduruyorsunuz. Daha sonrasında burada zorunlu detayları var. Renkli, renksiz detayları var arkadaşlar. Örnek veriyorum, tüm cilt tipleri, uygulama yüz detayları diyorum. Yüz ve vücut diyebiliriz aslında. Burada krem detayı olduğunu, miktarın örnek veriyorum 100 milim gibi bir detay olduğunu söylüyorum. Burada CPC kısmı var. Bunu da şöyle 50 plus olarak düşünüyorum. Bu şekilde zorunlu detayları dolduruyorsunuz arkadaşlar. Diyelim ki bunu doldurduktan sonra buradan kaydet diyorsunuz arkadaşlar ya da şuradan da kaydet diyebilirsiniz arkadaşlar. Kaydet diyorsunuz. Sonra geliyorsunuz arkadaşlar. Burada ürün ekle kısmına tekrar geliyorsunuz.
Toplu ürün ekle kısmına basıyorsunuz. Daha sonrasında buraya dosyanızı yüklüyorsunuz arkadaşlar. Dosyanızı yükledikten sonra bu ürünler nereye düşüyor? Aksiyon bekleyenler ürünler kısmına düşüyor. Bu ürünler kontrol aşamasına düşüyor. Kontrol aşamasında hepsiburada'nın otomatik ürün onaylama robotu var arkadaşlar. Bu ürünleri kontrol ediyorlar. Ürünlerde herhangi bir sorun yoksa, eksiklik yoksa ürünler direkt satışa açılıyor. Eğer hata varsa arkadaşlar satıcıdan aksiyon bekleyenler kısmına geliyor ve hata detayı yazıyor. Örnek veriyorum, diyor ki bu üründe görsel eksik, bu üründe şu detay eksik, bu üründe stok eksik, fiyat eksik gibi bir detay gösteriyor. Eğer bir eksiklik yoksa arkadaşlar katalogda olabilecekler kısmına düşebiliyor. Burada katalogda olabilecekler kısmı bu ürün başka bir ürünle eşleşirse, yani aynı ürünü satan başka bir satıcı varsa onunla eşleşiyor ve size diyor ki bu eşleşmeyi onayla ya da reddet gibi seçenekler veriyor. Eşleşmeyi onaylarsanız aynı ürünü satan diğer satıcılarla gözükürsünüz. Bu sizin görünürlüğünüzü daha da artırır. Çünkü genellikle global ürünlerde herkes eşleşir. Tek bir ürün kartında birden çok satıcı varmış gibi gözükür. Şu ürün gibi görebilirsiniz. Örnek veriyorum, bu ürünü satan birçok satıcı var arkadaşlar. Buradan global ürünlerde böyle bir detay var arkadaşlar. Ama sizin kendinizin bir markanız, bu ürün sizin kendi markanız ise burada katalogda olabilecekler kısmına genelde düşmez. Çünkü eşleşebileceği bir ürün olmadığı için genellikle tamamlandı, envantere aktarılanlar kısmına düşer. Yani satışa açılmış durumuna gelir. Envanter kısmı direkt satışa açılmış ürünler gibi detayı gösteriyor. Ama bizim şu an hesabımız aktif olmadığı için burayı biz göremiyoruz arkadaşlar. Bir sonraki derste bunların detaylı bir şekilde gösterimini yapacağız yine.